Eylül ayında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Amerika Birleşik Devletleri gezisi sırasında temeli atılmıştı. Şimdi resmiyete döküldü. Türk Hava Yolları, Amerikan uçak şirketi Boeing'le yedi milyar dolarlık uçak satın alma anlaşması imzaladı. Boeing, Türk Hava Yolları ile varılan otuz uçaklık satış anlaşması haberini resmi Twitter hesabından duyurdu. Yeni nesil Dreamliner uçakları kapsayan anlaşmaya atfen Boeing şirketi mesajında Türkçe olarak Dreamliner ailesine hoş geldiniz diye yazdı. Anlaşmayı Amerika Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Nauert da Twitter hesabından duyurdu.
Strikes on eastern Ghouta in recent days have
Deniz aşırı ekonomik fırsatları genişleten ve ülkemizde yeni istihdamlar yaratan bu anlaşmayı görmek güzel. Türkiye ve Amerika arasında serbest, adil ve karşılıklı ticaretin büyük bir örneği değerlendirmesinde bulundu. Anlaşma kapsamında Türk Hava Yolları yeni nesil çift koridorlu Dreamliner uçaklarından otuz adet almış olacak. İlk olarak iki bin on bir yılında teslim edilmeye başlanan Dreamliner yolcu uçaklarından şu ana kadar yetmiş havayolu şirketi satın aldı. Türk Hava Yolları yetmiş birinci müşteri oldu. Hali hazırda altı yüz kırktan fazla Dreamliner uçağı çeşitli havayolu şirketlerinde kullanılıyor. Türk Hava Yolları'nın da satın aldığı bu uçaklar azami iki yüz doksan yolcu taşıyabiliyor. on dört bin yüz kırk kilometre menzile sahip. Türk Hava Yolları yüz yirmi bir ülkede üç yüz bir noktaya direkt uçuşlar gerçekleştirerek yılda altmış milyondan fazla yolcu taşıyor. Türk Hava Yolları filosunda Boeing ve Airbus'un farklı serilerinden oluşan üç yüz yirmi sekiz uçak bulunuyor.